Buradan şey oldu. Zayıf olduğu için buna tabi takılmadı şu anda. Sadece şu şey var.
Hocam o sizin gösterdiğiniz kovandaki polen tuzağı daha sağlıklı gibime geliyor.
Evet, bu çok büyük değil mi?
Evet. Evet. Bu da evet.
Bu çok büyük ve batıyor.
Büyük tabi dediğiniz gibi. Bu da aynı şekilde böyle yavru. Öyle değil mi? Bunu da açalım.
Bunu duman yapmadık ama.
Şöyle bir açtığımız zaman aradığımız son çerçeveye gelmiş mi? Gelmiş. Şurada birkaç tane yumurta var. Şurada. Şurada. Şimdi burada da belki bu çerçevede ana olabilirdi. Şöyle bir bakalım. Evet.
Sizin kadar kolay anayı tespit etmemiz mümkün değil.
Tabi yavaş yavaş tabi görür. Tesadüfen görme durumu olduğu zaman olabilir. Şimdi bunu yok. Burada yok demek. Ne yapacağız? Bu çerçeveye geçelim o zaman. Evet.
Bu zayıf bir kova mı hocam?
Zayıf.
Sizin söylediğiniz zayıf.
Yeni bölme bunlar. Yeni bölme zayıf kuvanda. Yeni olmuşlar. Şimdi böyle bir bakıyoruz. Burada şöyle güneş olduğu zaman daha güzel görünüyor. Günlük yumurtalar var. Kapalı yumurtalar var. Öyle değil mi?
Evet.
Burada demek ki ana arı.
Gördüğünüz gibi. Ha. Şu vaziyette bir bakıyoruz ki bu çerçevede olabilir veya diğer çerçevede olabilir. Yumurta atar diğer tarafa geçer. Şöyle bir bakıyoruz. Günlük kurtlar var. 3 günden sonra çıkan kurtlar var. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle, şu vaziyette.
Evet.
Bakabiliyor musun? Bak güneşe karşı.
Evet, siyahlaşmış.
Ha. Ha.
Hmm.
Bunlardan 10 gün sonra gözler kapanır. 21 gün sonra buradan işçi arı, genç arılar çıkar.
Yeni arılar çıkar.
Bu yani. O vaziyette bunlar genç arılar.
Orada da yok herhalde ana arı hocam.
Ana arı burada yok. Orada diğer çarıkta ama günlük yumurtayı görüyoruz ya.
Bazen saklanıyormuş yani.
Saklanıyor mu?
Hı hı.
Günlük yumurtayı
Tabii.
Ama
gördük mü?
Utanıyormuş.
vardır diye tahmin ediyoruz.
Tabi tabi var, tabi var demektir.
Hı hı.
Onun için fazla miktarda şey yapmayı istemiyoruz. Bak ana arı orada bak, gördün mü?
Aa evet. Ha,
Şu mu?
Ortada bak.
orada işte.
Büyük olan ha,
Gördüğünüzde farklı. Ha,
Evet.
değil mi?
el değdirme büyük, görüyor musun?
Evet. Evet.
Yumurtanın ana arı böyle büyük olur ve gebeş olur. Yumurtanın gövdesi biraz küçük oluyor.
Bunun delikleri biraz fazla aralıklı galiba hocam.
Hangisini?
Baksana buraya yapmamışlar. Yoksa kapatacaklar mı orayı?
İşte bu ama çıkarmış bak şimdi. 21 gün sonra buradan bak bir çıkmak üzere bak.
Ha, çıkmış mı?
Boşalmaya başlamış.
Çıkmak üzere olan çıkan yere tekrar yumurta yapıyor analar.
Ha.
Görüyor musun? Buradan bak.
Aa.
Yumurta böyle yapmış.
Bak dolanıyor zaten,
Şimdi buradan
Evet.
bakıyor şeylere.
çıkmak üzere şimdi yavrular da vardır burada belki. Kenarda var mı diye bakıyorum ama bazen gözlerini şey yaparlar böyle şey çıkartırlar.
Ve üstten habire bal yiyorlar.
Yavru şu sanki yavru gibi hocam, bak ufak.
Tabii tabii bunlar yavru bunlar da.
Değil mi?
Ha, bak çıkmak üzere bak. Şurada görüyor musun arkadaşlar?
He, evet.
Şurada bak.
Evet, şişmiş.
Ha, doğru. Evet.
Çıkmak görüyor musun? Arı çıkmak üzere bak.
Evet, evet, şişmiş.
O şey yapıyor orada bak çık.
Ha çıkıyor.
Zorluyor, evet.
Çık görüyorsunuz değil mi?
Doğuyor vallahi.
Ha çıkıyor doğuyor bak. Buradan ne oluyor böyle ana arı çıkıyor. Hemen çıkan yere ana arı gene yumurta yapıyor.
Dur çıksın hocam ya.
Ortada görebilirsiniz. Şöyle bakın istersen. Bütün yumurtalar ortalarda bak.
Evet.
Çıkan yere yumurta basmış birer tane.
Beni çok sevdiler.
Görebiliyor musun?
Adam çıkıyor oradan ya.
Tabii.
Bayağı arı gibi çıkıyor.
Evet.
Parfüm varsa üstünde gelir.
Çıkan yere yumurta yapıyor. Tekrar orada yumurtaları görebilirsiniz.
Bunda
Bak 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 yapıyor şu an galiba.
Tabii. Tabii.
ana arı şeyi yok değil mi?
Neyi? Yok, ana arı memesi yok.
Meme yok.
Ana arı memesi yok bunda. Şimdi onda herhalde bir sorun var biraz herhalde ana iyi döl alamadı diye. Yeni olduğu halde kabul etmiyor bazen.
Değil mi ana hocam?
Öyle bir durum olabiliyor bazen.
Ha.
İyi döl alamadı diye hemen değiştirmeyi istiyor. Böyle durum da olabiliyor.
Bak polen.
O durumda peki bırakacak mıyız o çıksın?
Evet.
Polen var şunda.
Evet, evet.
Hmm.
Efendim?
Çıksın diye o ana arı bırakacak mıyız o zaman?
Tabii.
Beğenmiyorlarsa.
Tabii. Tabii. Beğenmiyor ki artık bırakmak lazım. Yer, bakarsın kışın insan yer yolda bırakabilir. O durumda olabilir bazen. Ha. Şu durumda gayet iyi şimdi. Bunu böyle bırakacağız. Yeni çıkan neslin yerine ne oluyor? Bunlar öyle değil mi?
Maşallah.
Tekrar yumurta bırakıyorlar. Çıkan arılar.
Şu an çalışan, içeride çalışan o balın üstündekiler dediğiniz gibi o bir hafta çalışması gerekenler değil mi?
Tabii. Tabii. Genç. Tabii. Genç arı bunlar işte. Bunlar genç, üzerine bak şunlar ne oluyor bu sefer ısı yapıyorlar.
Genç arılar.
Şey yapıyor. Bir kısım arı sütü yapıyorlar. Anayı besliyorlar. O kurtları besliyorlar. Böyle görevleri var bunların.
Anaya bak ya nasıl dolanıyor ya.
Böyle. Ana arı görüyorsunuz değil mi? Bu vaziyette.
Değil mi?
İşte bu vaziyette günlük yumurtayı gördük mü oynamayacağız artık. Hemen kapatacağız. Ana arıyı fazla rahatsız etmeden, öyle değil mi?
Evet.
Ha. Kapatacağız. Şöyle boşluk bırakmadan yalnız. Araya dalak falan sallarız değil mi?
Evet, basacak.
Şu yumurtayı gördük mü ana buradamış demek, hiç oynamayacağız. Ha, güzel devam ediyor o zaman. Hiç uğraşmadan, öyle değil mi? Hemen şu vaziyeti şey yapacağız. Eğer şerbet olur, biraz şerbet verebiliriz mesela.
Evet.
Şey yapar geçer, bitti. O kadar. Yapılacak bir şey yok. Ondan sonra arı çoğaldığı müddetçe burada petek örer. Petek ördüğü müddetçe ne? Biz bir tane suni peteğe takacağız, içine bırakacağız. O kadar. Başka bir şey yok.
Peki hepsini birden bıraksa hocam 10 tane yapsa buraya çerçeve olmaz mı öyle?
Yok. Olmaz. Olmaz.
Ha, hangisini yapacaklar?
Neden? Arı dağılır. Dağılık dağılık olmaz.
Evet.
Arı toplu vaziyette
Toplu olması açısından.
Anladım.
görürsün artık. Bir iki tane ver, arı devam etsin, devam etsin. Ama bakarsın ki 7-8 tane oldu.
Evet.
Arı bir anda güzel fazla miktarda 2-3 tane petek görüyor hemen. Hepsini doldur o zaman. Ama görür.
2-3 günde örüyor mu petek? Oo.
Bakarsın ki bu durumda şimdi arı fazla ileriye gitmiyor. Ha, fazla yapmaya gerek yok.
O zaman 2-3 günde bir en azından bakmak lazım buna.
Bir. Yok. Şu anda arının durumuna göre belli. Arının hareketi çok önemlidir. Arı içine girdiği zaman böyle çokça hareketleri varsa değil mi, az bal buluyor. Bazen fazla girip çıkmıyor, bu bir. Bir de arı fazla bile petek örmek için faaliyete geçmemiş böyle.
Hmm.
O zaman dışa doğru sarkacak. O zaman bir tane petek vereceğiz. Şimdi bu durumda arı petek istemiyor. 10 tane doldursan arı dağıtacaksın. Arı hiçbir anlamı yok.
Daha açacaksın anlatıyor.
Tabii. Arımızı kabarttı müddetçe bir tane petek vereceğiz.
Anladım.
Arı iş yapması için çok hareketli olması lazım. Bu harekette şu anda yok yani.
Peki biz mesela bir tane kovan alacağız şimdi. Sıfır kovan. O zaman bir tane petek mi alacağız?
Hayır canım.
Sıfır kovan dediğin ya arılı mı?
Ha? Ha.
Nasıl bir tane petek?
Yani doldurması için birer birer mi koyacağız?
Tabii. Mesela 7-8 tane çerçeve var mesela, almışsın öyle değil mi?
Ha.
7-8 çerçeve arılı
Ha,
Çerçevesiyle birlikte alıyorsun,
vaziyette var.
çerçeveyle mi alınıyor?
Tabii.
arısıyla birlikte alıyorsun ya.
7-8 tane arılı çerçeve mesela aldınız.
Ha, tamam. Şimdi oldu.
Oraya koydunuz şimdi. Eğer arı ileride petek örmekle ilgili çalışıp hani faaliyete geçince böyle şey yap, o zaman bir tane koyacağız.
O zaman koyacağım. Tamam.
Sonra peteğe takacağız, içine koyacağız.
Şimdi oldu.
O kadar.
Tamam.
Başka bir şey yok. Bir de ana arı memesi olan şeye bakalım şimdi. Kağıtlar var böyle. Oraya bak yazmış. Ne demiş orada mesela kısaca?
16.4'te böldüm diyor. Tamam mı? 21.4'te analandı. Tamam mı? 29.4'te anayı göremedim demiş. Şey yapmış. Ondan sonra gördüm demiş. Ana geziyor. 4'ünde, 5'inde, 8'inde tekrar görmüş. Ve yumurta başlamış. Ayın 8'inde, 8-5'e yumurtaya başladı diyor. 8'inde yumurta yatmış demek. Bu yani.
Evet.
Yumurta yattığı zaman tamamdır. Ana arı artık olmuş demektir. O yumurta yatırınca da zorumuz. Yumurta yatmadı mı her an için tehlikedir. İleride ana arı sen yumurta yapmıyorsun, bize hizmet yapmıyorsun, nesil devam ettirmiyorsun de kesip atarlar. O zaman yalancı ana meydana gelir. Yalancı ana demektir şu. Ana burada içeride olmayınca anasını hisseden bu arılar telaşa düşerler bir anda. Günlük yumurtalardan böyle kurt da beslemezler. Yani arı sütü besleyecek kurt da olmayınca bu arada işçi arıların bir kısmı der ki ya işte ben besleyin de ben yumurta yapayım der. Bu sefer işçi arılar yumurta yapmaya başlar ama bu sefer dölenmesi olduğu için işçi arılar erkek arı meydana gelir oradan. Erkek arılardan hiçbir işlevi yok. Bal, polen, su getiremeyeceği için, yavru yapamayacağı için bir bakarsın ihtiyarlarını genç arılar da gider. Genç işçi arılardan ihtiyarlar da gittikten sonra bakarsın burada arı kalmadı. Hepsi birden ölürler yani. Yalancı ana çok önemlidir. Bunları ileride derse devam edeceğiz gene neyin ne olduğunu. Bu şekilde işçi arılar yumurtaya başlar. O zaman da yalancı ana olur dediğimiz budur.
Bütün iş günlük yumurtada hocam benim aradığım.
Tabii günlük yumurta.
Günlük yumurtayı gördüm ve iş gidiyor.
Ha, günlük yumurtayı gördün mü ana arı güzel devam ediyordur.
Tamam.
Bitti. O kadar.
Ama görmüyorsan sıkıntı var.
Ha, görmüyorsa sıkıntı işte. O zaman arı nesli devam etmez. Neden? Genç nesli devam edecek ki ana arı yumurta yaptığı müddetçe devam onlar toparlayacak, orayı kapatacaklar.
Evet.
Ha.
Günlük yumurtayı gördüm.
Bir de şurada ana arı yüksüğü olan, bunu böyle bırakmış. Ana arı yüksüğü olan, bölünmüş vaziyette olan şeylerden, arılardan bahsediyor.
Hocam demiri alıyoruz mu?
Bir de onu görelim. Ana arı memesi.
Demiri.
Ha, ana arı memesi. Bunları böyle çok atılıyor atılıyor öyle. Ana arı memesi. <clears throat> Şimdi ana arı memesi olanlardan şey yapalım. Şunlardan herhalde taşı olanlardan bir tanesi olması lazım galiba. Bunda herhalde olması. Bir buna bakayım.
Hocam bu ana arı alma tuzağı mı?
Ana arı kafesi işte o.
Ha kafesi ha.
Ana arı kafesi.
Hı.
Kabul etmemiş. Ana arı alınmıştı geçen günü.
Hı.
Ana arıyı demek kabul etmeyince ana arı şurada öldürmüşler kafesin içerisinde.
Hı.
Oo.
Ana arı bu şekilde geliyor ama şurada ana arı içinde şurada bak kabul etmemişler. Ana arı bazen satanlar oluyor ya.
Hı.
Getiriliyor içinde böyle bak. Heh. Heh. Şu yeni bölmelerden bahsedelim. Şimdi ana arı bölmelerinde, arı bölmelerinde Bunu diyelim ki 10 çerçeve var mesela. 10 çerçevenin birkaç çerçeve ana arıyı alacağız, bir yere koyacağız. Bu kovana koyuyoruz, tamam mı? Anasını hisseden bu arı kendiliğinden ne yapıyor? Ana arı memesi meydana getiriyor şimdi. Suni bölüm metodunda. Tamam mı? Bunu yapacağız şimdi.
Hocam bir daha söylesene, ben anlamadım ben onu.
Şimdi burada 8-10 çerçeve mesela arı var. Şimdi doldu.
Tamam.
Ana arıyı alıyoruz. 3 çerçeve halinde mesela şuna koyuyoruz. Örnek mesela. Bu kovana koyuyoruz. Tamam mı? Koyduk. Bundan sonra burada anasını hisseden, burada ana yok ya. Ana olmadığı zaman bu kurtlardan büyük ana arı memesi meydana getiriyor bunlar. Arı sütüyle besleyerekten ana arı meydana getiriyor. Suni bölüm metodu çoğaltmak bu yani. Suni bölüm metodu çoğaltmanın anlamı budur. Onu gene derste bahsettik. Ben şimdi onu göstereceğim şimdi. Ana idimi buraya aldık. Anası olan bu arı ne oluyor bu durumda?
Yeni ana arı için.
Yeni ana memesi yapıyor analamak için.
Evet.
Burada demek ki yokmuş demek burada. Öyle değil mi?
Evet.
Şurada bakıyoruz ki polen var. Öyle değil mi? Biraz bal bulmuş. Polenleri görüyorsun pembe pembe arkadaşlar içinde.
Evet.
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 Polenleri görüyorsun değil mi? Ha. Şimdi diğer çerçevelere geçeceğiz. Bir baktık şimdi şurada. Öyle değil mi?
Arkada.
Ana memesi yapmış. Bak şurada görüyor musun arkadaşlar? Ana arı memesi. Şurada.
Hmm.
Aşağıda.
Ha, aşağıda.
Evet.
Bu işçi arı gözü. Görüyor musun arkadaşlar?
Evet.
İşçi arı gözü. Şöyle bir bakıyoruz.
Memeyi yapmış.
Şurada meme yapmış. Şurada var.
İki tane var ya.
İki tane var, bir tane orada var, bir tane burada var.
İki tane var.
Görüyor musun?
Hmm.
Evet.
O bir sürü.
Besleyebilir. Şurada erkek arı gözü bunlar. Düz olanlar
Hmm.
Evet.
erkek arı gözü. Bunlar işçi arı gözü düz olanlar. Biraz sivri olanlar erkek arı.
Hmm.
Şunlar ise ana arı memesi. Ana arı yüksü dediğimiz yani.
Hmm.
Dikiş.
Ana arıyı aldığınız için mi yaptı onları?
Ha tabii. Yaptığı bunlar kendiliğini arı sütüyle o kurtlar yani 3 günden çıkan o kurtlar var ya gösterdi. O kurtları beslemek suretiyle ana arı meydana getiriyorlar.
Evet.
Hikmet arı sütünde arkadaşlar. Beslemek suretiyle ne oluyor? Bu ana arı memeleri meydana getiriliyor.
Peki o memeleri biz bir taneye mi düşüreceğiz hocam?
Şimdi bunlar bu durumda bir tanesini kabul ederler buradan. Diğerlerini kabul etmezler. Bir tanesi ana arı olarak kabul ederler zamanla. Burada da bak aynı şekilde görüyor musun? Bu çerçevede de var.
Şurada da
Şurada var.
Evet. Var.
Oo,
Var.
Şurada var.
şurada da var değil mi?
Bunlar işçi arı görüyor musun arkadaşlar? İşçi arı bunlar. Bunlar erkek.
Yenilemiş hep.
Düz olarak. Ha. Burada bütün ne var şu durumda? Öyle değil mi? İşçi arı var.
Hocam bunun bir tanesini kabul ederler, öbürlerini öldürürler mi?
Tabii
Yoksa öldürmeden biz alabilir miyiz başka kovanı?
öldürdü ama çok kalabalık olursa arı gene oğullar yani.
He.
Hmm.
başka yer.
Çok kalabalık olursa mesela bu arı belki oğullama durumu olabilirdi. Mecburen bu bölünecek yine bir defada.
Hı.
Bölündüğü zaman o zaman arı zayıflayınca oğullamaz artık. Burada bu bir tane ana memesi gene yapmış. Öyle değil mi?
Evet.
Diğerini işçi arı şu vaziyette, öyle değil mi? Bu vaziyette bütün bu arılarımızı ne yapacağız? Gelişimde ilkbaharda belki çok kalabalık olduğu zamanlar bundan belki 5 tane burada, 10 tane burada, belki 50 tane burada ana arı memesi yaparlar bazen.
Hı.
Zayıf olduğu için az yapmış. 3'er tane yapmış şimdi bu durumda. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bunda da var, diğerinde de var şimdi. Bu şekilde ana arı memesi meydana geliyor. Bu şekilde arımızı çoğaltmaya gidiyor. Arı oğullacağı zaman da şöyle kaldırıp baktığımız zaman dolu mesela. Dolu kovanlar oğullar, zayıf kovanlar oğullamaz. Kaldırıp şöyle baktığımız zaman ha şurada bir ana memesi varsa şu Ha, bu arı oğullayacak demek ki tabii olarak. O zaman ne yapacağız? Ya bunu komple keseceğiz böyle. Alacağız böyle. Keseceğiz. Veya oğullamayı bekleyeceğiz. Çıkar burada arı. Öyle değil mi?
Ağaca mı konuyor?
Çıktığı zaman da en yakın böyle bir ağaçların, şu ağaçların şu bir herhangi bir yerine konar buraya. Şöyle toplanır. Hemen orada ne yapıyoruz? Hemen kovanımızı hazırlıyoruz hemen burada. Kovanımızı, boş kovanı böyle hazırlıyoruz. İçine bir şerbet falan bir şey yapıyoruz. Suyu sirkeliyoruz. Şerbet ballı biraz bulaşık olsun diye. İçine sirkeliyoruz. Ama yüksekteyse böyle kova. Şöyle kova var ya, şunlar gibi. Şöyle kovalar. Sırın ucuna bağlıyoruz böyle. Vurduğumuz zaman yüksekteyse mesela hemen getirip kovanı bunun içerisine hafifçe böyle sirkeliyoruz. Şöyle şu vaziyette tutuyoruz. Sirkeleyince hafif tutuyoruz şu vaziyette. Hem buradan hem oradan girer. Yarım saat içerisinde hepsi burada toplanır. Anar burada olunca. Kaldırıp bir kenara koyarız. Kaldırıp şu boşluğa bırakalım. Zaman sırada getir. Arı artık orada girer, çıkar, burada yuvasına devam eder. Çalışır.
Petek koyacağız mı hemen?
Benim tabii petek tabii.
Petek
2-3 tane en az çerçeve koyacağız. Hiç çerçeve yoksa bile hemen bu vaziyette alalım, içine koyalım, kaçırmayalım yani. Çerçeve sonunda koyalım.
Pekala, hiç böyle oğullamasını beklemedik.
Heh, bölme.
Bölme.
İşte onu bahsedeceğim işte ben.
İşte bunun gibi.
Ben esas suni bölüm metoduyla çoğaltmak çok önemli. Onun için böyle çoğaldığı zamanları buradan ne yapacağız? Değişik kovanların üçer çerçeve anası vaziyette alacağız. Böyle kovanlara koyacağız. Şu memeleri keseceğiz. Şu memeler var ya.
Evet.
Şu memelerden bir tane şuradan bıçakla böyle keseceğiz.
Bırak.
Bu mesela çok. Şu etrafını şöyle keseceğiz.
Tamam.
Bir tane oraya takacağız. Öbürküne geçeceğiz. Burada var. Bir tane buradan böyle keseceğiz şuradan. Keseceğiz. Ona takacağız. Böyle çoğaltmaya gideceğiz. Olmazsa hiç yapmazsa çerçeveler halinde böyle. Onların içerisinden birer tane koyacağız. Bu çerçeve halinde olur ama o zaman ne olur?
Pekala birbirini kabul edecekler mi?
Hayır. Kabul ederler. İlk anda.
Çok teşekkür.
İlk anda şimdi olursa aynı zamanda hepsi yabancılık hissederler bunlar.
Evet.
Derleme usulü diyoruz biz buna.
Evet.
Hepsi buradan bir tane iki tane alın. Hepsi bir anda yabancı bir yere gelince kimse bu yurt benim diyemiyor. Yuva. <laughs> Hepsi bir anda ne oluyor? Kabul ediyor birbirine. Ama bir gün sonra olursa kabul etmezler yani. O gün ne yapacağız?
Allah Allah.
Eğer böyle çerçeve halinde de olabilir, koyabiliriz ama onu yine bir tanesini kabul eder. 3-4 tanesini ne yapar? Atar dışarıya. O yazık olacağını o ana arı memelerine çoğaltmaya gideriz. Belki bundan 15 tane bundan çoğalttık. 10 tane diğerinden çoğalttık belki bir çoğaltmakla 50 tane bir anda çoğalttık mesela. 2-3 tane kovanla çoğaltmak suretiyle.
Evet.
Suni bölüm metodu çoğaltmak çok önemli. İleride bunu bahsedeceğim. Bu ana memelerinden bizim değer faydalanmamız lazım. Çoğaltmak. Buna dikkat edin.
Bu kovan nasıl bir kovan hocam?
Bu mu?
O şey mi yani?
Zayıf, zayıf bölme.
Zayıf mı?
Bölme yani. İşte zayıf olarak bölme yapılmış. O kadar. Başka bir şey yok.
Ben merak ediyorum şey kuvvetli kovan nasıl oluyor abi?
Kuvvetli kovan. Onlara da bakalım şimdi.
Hepsi dolu mu oluyor kovan?
Tabii. Dolu kovanlara bakalım şimdi. Şimdi şerbetlik görüyor musun? Bu da şerbetlik arkadaşlar.
Evet evet, şerbetli.
Bu da şerbetlik. Olmazsa böyle etlerin içine koyuyoruz. Olmazsa böyle içine biraz yaprak falan bir şey yok. Biraz şerbet koyuyoruz. O kadar yani.
Şimdi dolu kovana bakalım. Dolu kovan herhalde. Bunlar polen tuzaklı mı? Herhalde bu polen tuzaklı galiba. Açalım şöyle bir tane. Ha, bu da polen tuzakları. Gördünüz mü arkadaşlar?
Aa bak işte.
Hmm.
O muazzam oldu.
Polen tuzağı gördünüz mü arkadaşlar?
Ama komple altı elekli olduğu için dağınık şey yapıyor.
Tabii. Tabii. Polen tuzağı. Bunu belirli zamanda 2 gün geçirmek üzere mümkün olduğu kadar alacağız. Bunu ne yap? Kova olacak kendimize. Kovanın içine boşaltacağız. Bunları boşaltacağız. Tekrar gene eğer ıspatula varsa böyle bunu da temizleyeceğiz. Dipler bazı şeyler kırıntı olabiliyor. Tekrar gene ne yapacağız? Buraya takacağız. İş bitti. Buraya takıyoruz.
Bayağı üretiyorlarmış. Bu kaç, 2 günlük polen mi hocam?
Genelde 2-3 günlük işte.
Allah Allah. Bayağı üretiyorlarmış ya.
Aslında az bile.
Yani sürekli bakmak gerekiyor ya.
Az bile aslında bu yani.
Temiz şey yaptığın takdirde daha sağlıklı şey yapabiliyorsun.
Az az şimdi. Bunlar fazla polen getiremiyor. Önünde bakalım şimdi. Nasıl polen getiriyor bunlar şimdi? Ayaklarını göreceğiz şimdi.
Evet, şurada.
O kadar fazla büyük hareket yok ya. Bunlardan olması lazım. Bu arada böyle.